4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 68 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Arkadaşların birbirleriyle olan ilişkilerinde olması ve olması gereken davranışları düşünerek ilgili alanlara yazınız. Cevap: Olmalı, olmamalı, güvenilir olmak, yalan söylemek. Cömert olmak, cimri olmak. Gerçek dost olmak, çıkarcı olmak. İyi günde yanında olmak, kötü günde yanında olmamak. 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 68 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.